Atalım atalım. Muzaffer'i sevdiğinin kucağına. Hadi Muzaffer söyle bir tane kardeş dinleyek.
Boş ver Halim be.
Sevdiğinin başı için kardeş hadi.
Nazlı yarim aleli leli leli bir de kalemim.
Abo!
Yaz başına leyli bir bir geleni geleni gelenin oy.
Allah'ını yiyeyim kardeş. Söyle kardeş var ol.
Demişler ki varmayın ona oy fukaraya. Göstersene bana sevdiğim acından ölenin öleni. Yaradan aman ben nedim aman oy oy oy. Ha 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 ha. Yaşa Ali kardeş yaşa.
Sayın misafirler, şimdi müsaadelerinizle atkı atacağız.
Kayınbabadan bir çift burma bilezik, darısı geride kalanlara. Kaynanadan bir beşli, darısı geride kalanlara. Görümceden bir daban halısı, darısı çocuklarına. Komşuları Sultan Hanım'dan bir çay takımı, darısı çocuklarına.
Amin.
Alican Ağa'dan yüz lira, darısı evlatlarına.
Var ol. Amin. Var ol.
Arkadaşı Halil'den bir yemek takımı, darısı evlatlarına.
Yuva da yakışıklı olur.
Allah hayır ve uğurlu etsin, bir yastıkla kocasın.
Amin bacı amin.
Amin.
Ha! Yaşa Halil yaşa! Ha! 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 Allah Allah!
Sayın misafirler, düğünümüz burada sona ermiştir. Sağ olun, var olun, darısı çocuklarınızın başına.
Amin.
Amin!
Amin. Sağ olun.